İşitme kaybı depresyona, bilişsel yani zihinsel faaliyetlerde gerilemelere ve hatta hatta Alzheimer'ın tetiklenmesine yol açabilir. Böyle bir durumda işitme cihazını erken kullanmaya başlamak çok önemlidir. İşitme cihazı kullanmak seslerin daha iyi anlaşılmasını ve duyulmasını sağlar. Çok hafif derecede bile olsa işitme kaybınız varsa işitme cihazı kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Beyindeki işitme merkezi seslerin az gelmesiyle şeklini ve fonksiyonlarını yavaş yavaş yitirmeye başlar. Bunun için erken dönemde işitme cihazı kullanmaya başlamak önemlidir. Cihaz kullanmak kulağı tembelleştirir gibi bir düşünce var ise, böyle bir şey duyduysanız son dönemde dünyada terk edilmiş bir düşüncedir bu. Ne kadar erken davranılırsa o kadar iyi olur. Unutmayın ki işleyen demir ışıldar. İşitme kaybı kötüleşecekse buna kimse engel olamaz. Zaten kötüleşecektir. Ama mevcut işitmeyi en iyi şekilde kullanmak için işitme cihazı uygulamalarına yönelmek gerekir.